Hı, hı. Ne oluyor ya? Sabah sabah kim arıyor ya? Alo.
Çabuk gel abi.
Kimsin lan sen? Ne arıyorsun ya sabah sabah uyandırdın beni ya.
Abi benim ben kim olacak Rıfkı ya? Hemen Roblox'a gelmen lazım. Çok manyak bir şey yapıyorum.
Manyak bir şey mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun gene Rıfkı'ya bak, saçma sapan bir şey yapmıyorsun değil mi?
Abi çabuk gel diyorum, göstereceğim bak, bunu görünce inanamayacaksın. O kadar güzel bir şey ki. Hayatında böyle bir şey görmedin.
Of, iyi tam tam geliyorum dur. Işınlanmam lazım Roblox'a hemen. Ne güzel uyuyordum ya. Kapat. Bu ne ya şöyle sabah sabah beni arıyor ya. Hemen bir ışınlanayım şunun yanına. Lan ışınlanmak da çok zor ya. Hele ki koltukla yatakta yatarken çok daha zor oluyor Express. Çünkü ben koltukla yatıyorum mesela. Bakın şu an koltuk var evet. Daha iyi odaklanmam lazım. Lan niye ışınlanamıyorum, ne oluyor ya? Tıkandım ha sabah sabah, ışınlanma özelliğim bozuldu. Bak gene Rıfkı arıyor. Lan sus, kapatayım şunu. Işınlanmalıyım.
Anam. Galiba ışınlanmadım da.
Aradan kaçtı galiba. Ben gideyim. En iyisi yürüyerek gideyim Rıfkı'nın yanına. Oh. Yürüyerek Roblox'a gelmek ama zormuş Rıfkı ya. Umarım beni bak saçma bir şey şunu uyandırmamışsındır. Vallahi altı yüz yedi yüz kilometre yol geldim yürüyerek ya.
Abi saçma değil, manyak mısın ya, şuna bak. İşte bu, işte bu, la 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 la.
Bu ne lan?
Pogo abi.
Mogo mu?
Abi pogo pogo.
Pogo.
Pogo abi pogo.
Koro.
Değil diyorum abi, pogo ya, pogo.
Oğlum pogo ne?
Tamam lan tamam, pogo olsun hadi, pogo. Bunun adı pogo abi. Bak böyle zıplıyorum her tarafa, boing boing. Mükemmel bir alet değil mi, şuna bak.
Lan beni bunun için mi uyandırdın? O kadar yol geldim yürüyerek ya. Sen ışınlanma özelliğim bozuldu sabah sabah.
Bence değer abi, şuna bak, mükemmel zıplıyor. Uhu yihu. Zıplıyorum her tarafa, artık yürümeyeceğim.
Hay Allah'ım, sen beni bunun için mi uyandırdın gerçekten ya? Ben de mükemmel bir şey var diye bekliyorum. Ben de Roblox'u uzaylı ejderhalar bastı falan diye bekliyorum ha.
Abi ne uzaylı ejderhası ya, onlar gerçek bile değil.
Nasıl gerçek değil ya? Ben onları gerçek diye biliyorum.
Değil abi, seni kandırmışlar ya.
Vay sen şu çakallara bak ya.
E neymiş lan bu pogo bu kadar güzel?
Abi çok güzel çünkü buna zıplayabiliyorsun.
Lan mal Rıfkı.
Zıplamak için senin pogoya mı ihtiyacın var? Kendin zıplayabilirsin zaten. Ayakların var ya.
Ama abi anlamıyorsun, bak şimdi buna zıplayarak bulutlara kadar çıkabiliriz. Ayaklarımızla bunu yapamayız ki.
Nasıl ya, gerçekten mi?
Tabii abi şuna bak, boing boing zıplıyorum, boing boing, çok havalıyım.
Sen bir kere bulutlara falan çıkmıyorsun bununla. Anca yerden on santim falan zıplıyorsun. Şuna bak, minicik zıplıyorsun.
Öyle değil mi abi, bak şimdi. Topluyoruz buradaki paraları. Oh bak bak aldık, üç lira geldi, görüyor musun? Bak bunu da aldım, mükemmel mükemmel, daha çok alıyorum. Oh bin lira.
Ne oldu şimdi? Birazcık paran oldu. on bir liran oldu. Ne olacak şimdi?
Nasıl olacak abi? Bunlarla kendimize daha iyi pogolar alabiliriz. Bak şimdi göstereyim sana. Boing boing.
Daha iyi pogo ne olabilir ki? Ne şimdi? Tahta yerine toprak pogo mu var? Ne var? Bakayım burada.
Oho.
Bir saniye, kırmızı havalı pogo. Oo, daha karışık pogo. Bu ne?
Ağaç dalından pogo yapmışlar lan. Sonra kemik pogo, tuğla pogo ve sonra roket pogo, uzaylı pogo, büyücü pogo, parlayan pogo ve altın pogo bile var. Oha.
Evet abi, ve eğer onları alırsak var ya bulutlara kadar zıplayabiliriz.
Gerçekten mi lan?
Tabii abi.
Oğlum madem o kadar beni uyandırdın, o bulutlara çıkacağız lan Rıfkı, anladın mı? Boşuna uyanmış olmak istemiyorum ya, bunu görmek istiyorum.
Tamam abi, sıkıntı yok. O zaman paralar almakla başlayalım hemen bak. Alıyorsun hop güzel. iki lira iki lira alıyoruz.
Lan böyle iki lira ala ala on milyonluk altın pogoyu mu alacağız biz?
Ya sen rahat ol abi. Eğer üstümüzdeki çemberlerden geçebilirsek daha çok para kazanacağız.
Oha, o zaman geçelim oğlum.
O kadar zıplayamıyorum ki, ne yapayım ya. Çok dandik pogom var. <laughs>
Lan tamam dur ağlama. Şimdiden bak otuz bir liramız oldu.
Ne otuz bir lira mı?
Şimdi Rıfkı bize ilk pogo için kaç para lazım bir bakalım önce gidip.
Bakalım abi.
Bayağı paramız oldu yani. Bak bak kırk dört liramız oldu bile yani. Hemen dükkana gidiyoruz burada. Hop oha. İlk pogo için elli lira lazımmış bak. Bizim pogo'nun şu an gücü bir ekstra, görüyor musunuz bak. Her şeyi bir bir bir. Ama elli liralık pogo'nun zıplama gücü dörtmüş. Hızı da ikiymiş. Çok güzel yani.
Ben de çok beğendim abi. Bunu almalıyız ne olur. Ve çok havalı duruyor.
Bence de Rıfkı, bence de. Tamam şimdi bak kırk dokuz lira oldu. Hop aha elli bir lira ekstra artık alabiliriz.
Oley oley, pogomuz gelişiyor.
Hemen aldık bunu. Oha bu nasıl zıplıyor bakayım şimdi. Oo daha çok zıplıyor lan Rıfkı. Artık on santim değil de yirmi santim zıplıyorsun he. Aha alabiliyoruz artık lan bunları.
Demiştim abi bu mükemmel diye. Bir kere yirmi santim falan değil. Bu bayağı zıplatıyor bizi. En az iki metre zıplıyoruz bence.
Ne iki metresi lan, abartma o kadar. Bakayım yere şöyle bir. bir metre belki ya da bir buçuk.
Olsun abi, gene güzel. Ve çok eğlenceli. Yiho yiho.
E tam o şu an bunları zıplıyoruz biz. yedi lira geliyor. Bu hiçbir şey yetmez bir kere.
Nasıl yetmez abi? Bak daha çok var üstümüzde.
Nasıl lan? Ana maviler de var. Lan bunun üstünde daha çok var. Hatta daha da gökyüzünde daha çok var. Oha. Ta bulutların orada var lan. Şuna bak, bir sürü çember var yukarıda.
Onları da almalıyız abi. Onları da almalıyız.
Rıfkı kafayı yemiş, nasıl alacağız bunları ya? Bizim kendimizi bayağı geliştirmemiz lazım ha şu an. Bir gelişim için ne gerekiyor? Bakayım şöyle bir üç yüz lira gerekiyormuş şu anda. Paramız üç yüz olmak üzere aha da oldu. Hemen yapalım bakalım şimdi. Artacak mı zıplayışımız? Aldım bunu şimdi. Oo. Artık daha da fazla zıplıyoruz ha. Şu an kafamızın üstü değil, resmen böyle bacaklarımıza kadar geliyor yani bu halkalar. Ama hala yeterli değil. Bakayım biraz da artırabilir miyiz şöyle şu mavilere kadar. Buradan da paramızı güce çevirebiliyoruz. Şu an seksen sekiz liramız var. Bunun yarısını güç yapabiliyoruz. Yani kırk dört gücümüz olacak şimdi. Hepsini çevirdim bakayım. Aha. Zıpla Rıfkı.
Zıplıyorum abi. Hiya.
Oo, bu ne? Oha Express, paramızı şu an güce çevirince resmen mavilere kadar zıplıyoruz ha. Bayağı geliştik şu an.
İşte bu, işte bu. Dünyadaki en iyi pogocu benim.
Rıfkı sen bir de şarkı söyleme lan. Bu nasıl bir şarkı ya?
Ha sen abi, ben söyleyeceğim ya.
Oğlum kulaklarım kanıyor burada, ne yapayım? Sonraki için kaç gerekiyor? bin, tamam. Ama buradaki gelişimleri yaptığımızda yani paramızı çevirdiğimiz gücümüz sıfırlanıyormuş. O birazcık kötü ama gücümüzün katı artıyor. Daha çok katlanıyor.
Yani mükemmel bir şey, o yüzden yapmalıyız.
Bence de yapalım, bence de. Hemen şimdi bak bin lirayı veriyoruz. Oha yaptık bak, sıfıra düştü şu an gücümüz ama hala alabilecek miyiz mavileri? Lan alamıyoruz lan. Azıcık paramızı şöyle güç yapalım mesela, bak gene doksan altı lirayı şu an çeviriyorum. kırk sekiz oldu şu an gücümüz ama bak daha çok zıplıyoruz artık. Çünkü güç katımızı arttırdık şu an. iki seviye olduk bak, orada yazıyor level iki yazıyor.
Ben artık iki levellik bir pogocuyum.
Vallahi öylesin Rıfkı, çok fena oldun ha. Şu yandaki büyük halkaları istiyorum ben Rıfkı, onları almalıyız ya. Çok para getirir onlar bak, bunlar çok dandik. Kaç getiriyor bak, alıyoruz. Heh, yirmi bir lira otuz üç lira, çok dandik.
Ha, buraya nasıl çıkacağız, çok zor ya.
Oğlum çıkarız bak, bu duvardan çıkacağız da zıplayamıyoruz, o zaman dur. Hemen paramızı çevirelim gücü. beş yüz lira verip iki yüz altmış beş alıyorum ekstra şu an, aldım ve bakalım zıplayışta. Oo, bir zıplayışta şu an ta nereye kadar zıplıyor, şuna bak.
İşte bu, işte bu.
Vallahi çok fena oldu ha XO Ailesi şu an. Hemen buradan buraya zıplayabiliriz ve buradaki özel halkaları artık alabiliriz. Şuna bak, yüz elli lira veriyor tek seferde. Oha.
Zengin olacağız abi, zengin olacağız.
Vallahi Rıfkı çok fenaymış lan burası. XO Ailesi şu an burada var, paramızı çok fena katlayabiliriz. Sonraki seviye için üç bin gerekiyormuş. Hemen paramızı üç bin yaparız. Çok kolay yani burada çünkü çok para geldiği için hiç zor değil.
Bence de abi, peki bu dağa çıkacak mıyız?
Nasıl? Şu dağ mı?
Evet abi, hiç yüksek değil bence.
Oğlum manyak mısın? Çok yüksek lan.
Ya bir şey olmaz abicim, sen rahat ol ya.
Gerçi doğru, çıkacağız lan, çıkacağız. Ben o kadar uyandırdın şu an. Artık çıkmak zorundayız. Tamam şimdi üç bin lira oldu. Bir daha seviyemizi arttırıyorum buradan. Hadi bakayım, gücümüz şu an sıfıra düştü. Ana yeşillere kadar zor zıplıyoruz lan şu an. Çok kötü oldu XO Ailesi şu an. Hemen güç katımızı arttırmam lazım. Şu an dört yüz lira oldu. Ama beş yüz lira. Hemen gücümüzü çeviriyorum böyle paramızı. Oo ve biz zıplayışta artık. Oo mavilerin bile üstüne çıkıyoruz. Hatta ben biraz daha artıracağım şu an XO Ailesi gücümüzü. Dur bakayım, çok merak ettim. bin lirayı şu an XO Ailesi çevireceğim. Çevirdim. Hadi bakayım tek zıplayışta. Oo üstteki mavilere kadar çıkıyoruz ama alamıyoruz. Birazcık daha arttırayım, çok hızlı. Aha arttırdım. Şimdi zıpladık ve hop, ooo alabiliyoruz onları da. Ve tam dört yüz lira veriyor. Oo.
Artık çok yükseğe zıplıyorum yuhu. Bu çok eğlenceli, ben bir pogocuyum.
Sen gördüğüm en manyak pogocusun lan Rıfkı.
Kaç tane pogocu gördün ki abi?
İşte hiç görmedim o yüzden. Bir tane gördüm, o sensin yani.
Anlıyorum.
Gücümüzü o zaman biraz daha artıralım bakalım. yedi bin beş yüz istiyormuş, tamam. Bu seviyeler şu an çok önemli. Bunları iyice arttırayım şöyle ben. Hop.
Abi çok paramız oldu ya. Ben artık yeni pogolar istiyorum. Bu çok dandik.
Ana doğru diyorsun lan Rıfkı. Hemen o zaman Pogo'muzu geliştirelim bakalım. Bak dükkana şu an buradan girebiliyoruz hemen. Sen iki yüz elli liralık şu an Pogo'yu alıyorum bakayım. Nasılmış şimdi, zıplayalım şöyle bir. Boing diye. Oo bayağı zıplıyor lan. Mükemmel lan.
Çok beğendim bunu yuhu.
Ama daha çok paramız var Rıfkı, hadi bakayım daha çok geliştirelim şunu. Ağaç Pogo'yu aldım şu an. Bir daha zıplıyoruz. Oo bu ne? Bu ne? <laughs> XO Ailesi? Oha! Nasıl zıplıyoruz lan şu an? Oha XO Ailesi aşırı güçlüymüş ağaç Pogo. Şu an en üstteki morları bile alıyoruz yani resmen tek zıplayışta. Şuna bakın XO Ailesi, şu an nasıl zıplıyoruz? Boing.
İşte bu, uçuyorum.
Biraz daha geliştirelim bakalım şimdi ne var sonra beş bin liralık kemik Pogo var XO Ailesi. Bunu aldım şimdi, bakalım nasıl zıplayacak bu.
Korkuyorum abi.
Vallahi ben de Rıfkı, hadi bakayım zıplıyoruz.
Hadi bakalım. Ya!
Oo bu ne XO Ailesi, dağa kadar zıplıyoruz. Oha. Yuh diyorum yuh. Yuh XO Ailesi, şuna bakın, bir zıplayışta şu an dağı bile geçiyoruz yani. Ben bir daha Pogo'muzu geliştirmek istiyorum. Bu sefer de yirmi beş binlik tuğla Pogo'yu aldık. Ve bakalım tek zıplayışta kaç zıplayacak.
Vallahi çok korktum.
Korkma oğlum, bir şey olmaz. Hazır mısın?
Değilim abi.
O zaman zıpladık bakayım. Boing. Oha XO Ailesi bu ne? Artık dağın bile üstüne çıkıyoruz lan bir zıplayışta. Boing. Şuna bak. Oo bu ne?
XO ailesi yuh. Yuh diyorum, bu nasıl bir güç şu an? Buradan zıplayalım boing diye. Ooo lan lan nereye gittik şu an? Oha XO ailesi şu an yepyeni bölgeye geldik artık. Galiba oyundaki en yüksek yer burası yani.
Evet abi ama ben çok korkuyorum anam.
Oğlum korkma, bir şey olmaz, hadi bakayım. otuz sekiz bin liramız oldu bile XO ailesi şu an. Tek girişte bak bize kaç bin lira veriyor bunlar? dört bin lira veriyor XO ailesi. Bak bak kahverengi şu an gireceğim, kırk yedi bin liram var, girdim elli bir bin lira oldu. Üf, böyle bir şey.
Bu manyak bir şey.
Vallahi çok manyakmış. Ve şimdi XO ailesi ben yüz binlik Pogo'yu çok merak ediyorum. Bundan sonra yüz binlik Pogo geliyor. Onu alırsak var ya bence gücümüz aşırı artacak. Ve artık biz zıplayışta bilmiyorum nerelere gideriz yani. Ve çok havalı bir Pogo'ya benziyordu. Şu an elimizdeki tuğla Pogo çok dandik duruyor ama bu roketli Pogo. Bakalım roketli Pogo daha mı güçlü ve ne kadar daha güçlü yani. Tabii ki daha güçlüdür ama acaba ne kadar daha güçlü şimdi göreceğiz de bakayım şu an. yüz bin liramız oldu Rıfkı, hazır mısın?
Değilim abi.
Hemen yüz binlik Pogo XO ailesi alıyorum. altmış dokuz zıplama gücü varmış. Bundan sonra üç yüz elli binlik uzay Pogo'su geliyor. Uzaylı Pogo'su geliyor. Ve şimdi roket Pogo'ya zıplıyoruz.
Anam korkuyorum.
Ve zıpladık. Boing. Of, XO ailesi altına ateşler çıkıyor, gördünüz mü? Yuuu, nereye kadar zıpladık lan? Boing diye bak altına ateşler çıkıyor XO ailesi, görüyor musunuz? Mükemmel. Bak şöyle tam zıpladığı anı göstereceğim. Hop boing. Of, ateşler çıkıyor. Çok fena.
Bu ne abi, yanıyorum anam. Boing diye.
Uf, çok fena. Şöyle gücümü de şu an arttıracağım birazcık. Şöyle dokuz bin güç yapıyorum bakayım. on bin gücümüz oldu. Üstüne roket pogomuz var. Zıpladım. Boing. Oh, oh, sarıya kadar geldik. Oh, bu ne? Oha, XO ailesi sarıya kadar geldik neredeyse. Yuh.
Anne yardım et anam, düşüyorum.
Oğlum Rıfkı artık bayağı yükseğe zıplıyoruz lan. E peki en üstte ne var?
Ne olacak abi? Kimsenin ulaşamadığı devasa çember var.
Kimsenin ulaşamadığı devasa çember mi? O zaman XO ailesi artık şu an seviyemiz de bayağı oldu. dokuz seviye olduk. seksen bin lirayı şu an çeviriyorum güce. kırk bin gücümüz oldu ve hazır mısınız Rıfkı zıplamaya?
Değilim abi.
O zaman zıpladık bakalım boing diye. Oo, oo, devasa çembere geldik mi? Bu ne lan? Bir yer daha var Rıfkı, bu ne? Dev çemberi aldık ama.
Bu değil abi. Bundan sonraki dev çember.
Oha, bir tane daha mı var lan?
O daha da dev.
Yuh diyorum o zaman. Bakayım yukarı. Hop zıplayalım o zaman şöyle boing diye. Nerede bu dev çember? Görelim şunu ya. Hop. Oha, XO ailesi bulutların da üstünde artık yani gözükmüyor. O kadar yüksek.
Anladınız abi, hiç sıkıntı yok.
Bence de Rıfkı alırız çünkü üç yüz elli bin liraya artık uzaylı pogosunu alabiliriz. Aldım XO ailesi ve şimdi zıplıyoruz. Paramızı şöyle güce çevireyim bakayım. Zıpladık boing diye. Of, uzaylı pogosuyla. Oha, bak mosmor parlıyor artık. Nerelere geldik XO ailesi? Şu an yeryüzü gözükmüyor artık bak. Bir zıplıyoruz şöyle. Tek zıplayışta boing diye bak. Of. Bu ne XO ailesi ya? Uzaylı pogosu resmen uçuyor yani, uçuyor. Böyle bir güç yok. Aşırı fena XO ailesi, aşırı fena. Ve XO ailesi artık yedi yüz bin liramız da oldu. Oyundaki en güçlü üçüncü pogoyu alabiliriz. Sihirbaz pogoymuş. Onu aldık bakalım.
Bu ne abi, ışıldıyor resmen.
Vallahi Rıfkı ışıldıyor. Bundan sonraki XO ailesi iki buçuk milyon. En sonuncuysa artık on milyon. Oyunun en sonundaki altın pogo. Hepsini alacağız. Ama şimdi bakalım sihirbaz pogosu XO ailesi oyun en üstündeki çembere ulaşacak mıyız? Zıpladık bakalım.
Uçuyorum.
Rıfkı uçuyor lan valla. Oo, oo. En yüksek çember XO ailesi, çember. Çember aldık mı lan? Oo, oo, aldık XO ailesi. Vallahi aldık ve bize tam yüz bin lira verdi. Oha, gördünüz mü XO ailesi?
Bir daha zıplayalım bakalım.
Rekor kırdık abi.
Vallahi arkadaşlar şu an bakın en üstte, daha üstte çember yok. Bunu alıyoruz boing diye ve tam yüz bin lira paramız arttı yani. Gerçekten aşırı fazla XO ailesi. Şu an bir milyon liramız oldu bile yani. Çok hızlı artıyor paramız ve şimdi ise oyundaki en iyi ikinci Pogo'yu alacağız. Yani tam iki buçuk milyon değerdeki. Acaba onunla nereye kadar çıkacağız bilmiyorum artık yani. Çok yüksek XO ailesi, çok yüksek şu an. Sihirbaz Pogo ile bile en üsttekini alabiliyoruz. Artık bilmiyorum bu Pogo nereye götürecek bizi. Yani oyunun dışına mı çıkacağız artık bilmiyorum XO ailesi. Aşırı yükseğe gideceğiz yani.
Vallahi korkuyorum. Anam.
iki buçuk milyonumuz da oldu XO ailesi. Şimdi artık alıyoruz buradaki en iyi, en değerli artık gümüş Pogo mu diyeyim, parlayan Pogo mu, onu alıyoruz iki buçuk milyona ve şimdi zıplıyoruz XO ailesi.
Çok korkuyorum, bu çok parlak.
Vallahi çok parlak. Bu ne XO ailesi, ışıl ışıl duruyor. Zıplıyoruz bakalım şimdi. Oo, altından ışınlar çıkıyor. Oha XO ailesi, gördünüz mü? Zıplayınca altından ışın çıktı ve şimdi nereye kadar çıkıyoruz? Oo, bunu aldık. Lan Sihirbaz Pogo ile aynı zıplıyor bu XO ailesi.
Nasıl ya?
Acaba altın Pogo da böyle mi? Nasıl olabilir böyle bir şey XO ailesi? Resmen Sihirbaz Pogo ile aynı zıplıyor. Çok saçma.
Bence de ya, nasıl?
Yani çok azıcık daha çok zıplıyor. Sihirbaz Pogo'dan çok daha fazla değil yani. Neredeyse aynı sayılır. Bana şu an bayağı garip geldi bu. Bakalım altın nasılmış. Tam on milyon lira yapıp geliyorum şimdi.
beş yüz zıplayış sonra. Anam yeter yeter. Aa, başım döndü.
Evet XO ailesi on milyon değil tam on yedi milyon paramız oldu.
Ama yeter.
Neden mi Rıfkı? Çünkü şimdi XO ailesi burada on milyonluk Pogo'yu alıyorum. Oyundaki en mükemmel altın renk on milyonluk Pogo'yu aldım XO ailesi. E şimdi bununla zıplayacağız. Bakalım arada çok büyük fark var mı göreceğiz. Bak nasıl parlıyor, bak bak bak. Ve eğer çok fark yoksa XO ailesi şu an yedi milyon paranın hepsini zıplama gücüne çevireceğim. Ve sonra zıplayacağız, bakalım ne olacak.
Çok korkuyorum.
Korkma oğlum, bir şey olmaz. Sen artık başardık. Oyundaki en büyük çembere değdik. Sen daha üstünde bir şey yok.
Ama abi düşerken geberirsem.
Oğlum gebermezsin. Hadi bakayım o zaman zıplıyoruz. Ve zıpladık XO ailesi. Oo, alttan bak ışın çıkıyor şu an. Bundan da XO ailesi altın renk pogo. Tam on milyonluk ve arada vallahi çok büyük fark yok XO ailesi. Yani arada böyle bir yarım metre falan fark oldu. Hiç fark olmadı. O yüzden şimdi sekiz milyon paramız oldu hatta. Bunun hepsini XO ailesi şu an güce çeviriyorum. Ve tam dört nokta bir milyon gücümüz oldu.
Anam.
Ve zıplıyoruz bakalım. Boing, zıpladık XO ailesi şu an. Hadi bakayım. Zıpladık şu an dört milyon güçle ve ne oluyor? Bir saniye lan. XO ailesi galiba oyunun limiti buymuş zaten. <laughs> O yüzden zıplayamıyoruz galiba. O yüzden şunu deneyeceğim şu an XO ailesi. Oyundaki daha alt yerler vardı ya, oraya düşeceğim şimdi bakalım. Acaba oradan zıplayınca gene buraya kadar çıkacak mıyız? Çok merak ediyorum diyeceğim de gerçi yok. Tam burada duvar var şu an. Duvara çarpıyoruz, evet. Bak çarpıyoruz şu an. Tık diye. Havada XO ailesi görünmez duvar varmış.
Neden?
Evet XO ailesi, gördüğünüz gibi şu anda yani bir zıplayışta oyunun en sonuna kadar uçuyoruz artık yani. Tek zıplayışta şu an dört milyon güç altın Pogo'yla oyunun limitine geldik, artık daha üste çıkamıyoruz zaten. Oyundaki en iyi Pogo'yu da aldık, dört milyon güç de yaptık, bakın yani zıplıyoruz. En üstteki yuvarlak halkaya geliyoruz, orada tıkanıyor yani artık. Oyun daha fazla izin vermiyor bize, bak çıkıyoruz, o en üsttekini alıyoruz, bu kadar, evet.
Başardık, başardık.
Vallahi artık başardık lan. Ama XO ailesi merak ettiğim bir şey var. Orada bir tane bak ev gibi bir yer vardı, çok acayip. Gördünüz mü? Bir tane ada vardı, gökyüzü adası. Oraya gidelim madem zıplamışken.
Şurada bak, aha ada. Dur, adaya geldik mi? Aha vallahi geldik. Hop aha başardık işte. Vallahi artık oyunun en üstündeki adaya da geldik. Dünyadaki en iyi pogocu biz olduk değil mi Rıfkı?
Evet abi.
Vallahi bak buraya kadar zıplayamasak ben uyandırmana çok kızacaktım ama başardığımız için Rıfkı kızmıyorum. Uyanmama değdi yani eksualesi. Ben gerçekten çok fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan video eksualesi like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşuna like açmayı unutmayın. Buradaki videoları izleyebilirsiniz. Ben Instagram'a TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bye bye.